Five Nights at Freddy's'in ikinci filmi sonunda gösterime girdi ve bizi çarpıcı bir finalle bıraktı. Vanessa'ya ne olacak? Ayrıca kredi sonrası sahne ne anlama geliyor? Bunlar cevaplayacağımız sorular. Bugün Charlietales'te filmin finalinden bahsedeceğiz ve serinin bir sonraki filminde neler göreceğimizi anlatacağım. Hazır mısınız? Başlayalım. Film bizi yirmi yıl önceki orijinal pizzacıya götürerek başlıyor. Burada Charlotte Emily adında küçük bir kızla tanışıyoruz. O, William Afton'ın ortağı olan Henry Emily'nin kızıydı. Diğer insanlarla iyi iletişim kuramayan bir çocuktu. Ancak parti sırasında bir çocuğun yardıma ihtiyacı olduğunu fark ederek onu kurtarmaya çalıştı. Ne yazık ki William Afton onu öldürdü. Asıl önemli nokta Charlotte'un birçok kez partiye katılan yetişkinlerden yardım istemesiydi. Fakat kimse ona dikkat etmedi. Bu yüzden öldü. Bunun sonucunda ruhu öfkeyle doldu ve pizzacıdaki bir kuklayı ele geçirdi. Bu kukla, filmin kötü karakteri olacak Puppet'tir. Günümüze döneriz ve ilk filmin olaylarından sonra Mike, kız kardeşi ve Vanessa'nın başına ne geldiğini öğreniriz. Artık nispeten normal bir yaşam sürmektedirler. Fakat her şey Abby'nin orijinal pizzacıya çekilmesiyle değişir. Abby buraya animatronik arkadaşlarını hayata döndürmek istediği için gider. Ancak bu Puppet'in kurduğu bir tuzaktır. Puppet, geçmişte ona ihanet eden yetişkinlerden intikam almak istemektedir. Bunu başarmak için ilk filmdekilere benzeyen fakat içinde ruh olmayan oyuncak animatronikleri, yani toy animatroniklerini aktif hale getirir. Film her şeyin arkasındaki gerçek kötü karakterin ortaya çıkmasıyla sona erer. Bu kişi William Afton'ın oğlu ve Vanessa'nın kardeşi olan Michael Afton'dır. Puppet'ı geri getirmek ve babasının katliamlarını sürdürmek için olayları manipüle etmiştir. Neyse ki Mike orijinal animatronikleri geri getirerek onların toy versiyonlarına karşı savaşmalarını sağlar. İyiler savaşı kazanır. Ancak bunun birkaç sonucu olur. İlk olarak çocuklar pizzacıdan çıktıkları için bir bedel ödemiştir. Sadece o mekan onların dünyamızda var olmasına izin veriyordu. Dışarı çıkınca ruhlarının serbest kalmasına neden oldular. Bu aslında iyi bir şeydir. Çünkü sonunda huzur içinde dinlenebilirler. Sorun şu ki onların önemli bir görevi vardı. William Afton'ın ruhunu hapsetmişlerdi. Bu karakter ilk filmde pizzacıda ölmüş ve intikam almak istemişti. Ancak çocukların müdahalesiyle bunu yapamıyordu. Ne yazık ki mühür şimdi kırıldı ve William kalkabilir. Film ayrıca Vanessa'nın Puppet tarafından ele geçirildiği bir sahneyle sona erer. Bu bize onun serinin bir sonraki filminde bir tehdit olacağını gösterir. Analize başlayalım. Önce William Afton hakkında konuşalım. Final sahnesinde ilk filmin pizzacısına giren birkaç hırsız görürüz. Ancak Spring Bonnie kostümünün gözlerinden birinin yanmasıyla şaşırırlar. Bu bize William Afton'ın geri döndüğünü, ancak bu kez Springtrap olarak döndüğünü gösterir.
Video oyunlarında Springtrap, Spring Bonnie kostümünün yıpranmış bir versiyonudur ve William Afton'ın bedenini ve ruhunu içerir. Ayrıca birçok oyunun ana kötü karakteridir. Önceki versiyonuna oldukça benzerdir. Ancak fark şudur. Bu kez William ölüdür. Bu yüzden kostümü ruhuyla ele geçirmektedir. Yani William'ın seri boyunca kötü karakter olarak geri döneceği doğrulanmıştır. Peki hangi oyunu uyarlayabilirler? En mantıklısı Five Nights at Freddy's üçü uyarlamaları olacaktır. O oyunda ana kötü karakter Springtrap'tır. O oyunun hikayesinden bahsedelim. Oyun bize pizzacının karanlık olaylarının insanlar arasında büyük ilgi yarattığını anlatır. Bu nedenle bazı girişimciler animatronikleri geri getirmek ister. Ancak bir korku atraksiyonu olarak. Temelde eski pizzacının bir kopyasını yaratırlar. Fakat korku temalı şekilde şehir efsanelerinin hayranlarını çekmek amacıyla. İşte burada ana karakter daha korkunç animatroniklerle ve bizzat Springtrap ile yüzleşir. Bence bir sonraki film bu yolu takip edecek. İkinci filmde animatroniklerin çok ünlü olduğunu ve hatta onların onuruna bir festival düzenlendiğini gördük. Bana göre bu, bahsettiğim oyunun temelini attıklarını oldukça net bir şekilde gösteriyor. Ayrıca ilk iki filmin tekrarına düşmemek için formülü ilginç bir şekilde değiştirmelerine olanak sağlayacaktır. Bu kez tema tamamen karanlık ve kasvetli bir pizzacıda geçen bir korku olacaktır. Kredi sonrası sahneden bahsedelim. Aslında gerçek bir sahne değil. Çünkü krediler bittikten sonra bir erkeğin sesini duyarız. Bu kişi Henry Emily'dir ve şu mesajı söyler. Size okuyacağım. Boşluk bırakıyorum. üç, iki, bir. Bu mesaj bir uyarı niteliğindedir. Mike, Charlotte hakkındaki konuşmamızdan sonra daha fazla zamanımız olmasını dilerdim. Fakat bunu sana şimdi gönderiyorum. Çünkü belki yüz yüze veremem. Bilmen gereken şeyler var. William Afton'ın uzun yıllar iş ortağıydım. O dönemden kalan ekipmanım eski olsa da hala bazı animatronikleri takip edebiliyorum. Mike, Marionette, Mike, kaçabildiğin kadar hızlı kaç. O sana geliyor. Bu mesaj bize Henry'nin hala William Afton'ın teknolojisine sahip olduğunu ve bunu kullanarak animatronikleri takip ettiğini gösterir. Fakat kaydın sonunda bir saldırıyla kesintiye uğrar. Bence ona saldıran kişi Springtrap kostümündeki William Afton'dır. Puppet'ın saldıran kişi olduğunu sanmıyorum. Çünkü Henry, Marionette'in Mike'ın yakınında olduğunu söylüyor. O halde Henry'nin yakınında olmazdı. Henry Emily hakkında daha fazla konuşalım. Bence o, ana karakterlere yeni destek olacak kişi olacaktır. Vanessa olmadan onların yardıma ihtiyacı var. Henry Emily bu rol için mükemmel bir karakterdir. Kızını kurtarmak istiyor ve animatronikleri tespit edebilecek teknolojiye sahip. Bir sonraki filmde Mike ve Abby için bir mentor rolü üstleneceğini düşünüyorum. Onlara yeni animatroniklere karşı kullanışlı araçlar sağlayacak ve William Afton'ın zayıf noktaları hakkında önemli bilgiler verecektir. Henry, William ile yıllarca çalıştı. Bu yüzden eski ortağı hakkında çok şey biliyor.
Bir sonraki film birkaç kötü karakter içerecek. İlk olarak dirilmiş William Afton, sonra Vanessa'yı kontrol eden Puppet ve son olarak William'ın oğlu Michael. Michael bu hikayede yakalandı ancak gelecekte kolayca kaçabilir ve babası William ile işbirliği yapabilir. Bir sonraki film Mike ve Abby için en zor macera olacak. Bu kez Vanessa'dan yardım alamayacaklar ve elbette orijinal animatroniklerden de yardım gelmeyecek. Onlar iki film boyunca günü kurtardılar ama şimdi sonsuza dek gittiler. Five Nights at Freddy's dört çok daha tehlikeli ve korkutucu bir film olmayı vaat ediyor. Vanessa'dan bahsedelim. Puppet'ın kontrolü altına girdi. Bu yüzden bir sonraki filmde Mike'ın onu kurtarmaya çalıştığını göreceğiz. Vanessa'nın yolculuğu oldukça çalkantılı oldu. İlk filmde William'a daha fazla kurban bulmasında yardım ettiğinin ortaya çıktığını gördük. Fakat bunu psikolojik manipülasyon altında yapmıştı. İkinci filmde Vanessa'nın travmasının sadece bununla ilgili olmadığı, daha derin sırları olduğu anlatılır. Charlotte ile olan arkadaşlığı ve gizemli kardeşi hakkında bilgi verilir. Bu sırlar ona güvenebileceğini düşünen Mike'ı rahatsız eder. Bu, ikisi arasındaki ilişkinin bozulmasına yol açar. Ne olursa olsun Vanessa, Charlotte'un arkadaşıydı ve bu bağ muhtemelen kızın ruhunun özgürleşmesine yardımcı olacaktır. William Afton hakkında konuşarak bitirelim. Bu filmde kötü karakter ölü olduğu için fiziksel olarak hiç görünmez. Ancak birçok şekilde varlığını hissettirir. İlk olarak Vanessa'nın kabuslarında ama aynı zamanda çocuklarının zihninde sürekli bir travma olarak. Vanessa söz konusu olduğunda William ölü olsa bile onu manipüle edebilir. Michael söz konusu olduğunda ise William onu yetiştirirken kontrol etmeyi başarmıştır. Hastalıklı takıntılarını oğluna aktarmıştır. Bir bakıma Michael da tıpkı Vanessa gibi William'ın bir kurbanıdır. Bu film, William'ı ana düşman olarak göstermeme konusunda büyük bir risk aldı. Ancak onun gölgesinin sürekli olduğunu ve hala kahramanlar için bir tehdit oluşturduğunu bize harika bir şekilde gösterdiler. Five Nights at Freddy's iki, serinin büyük üçüncü bölümü için bir hazırlık filmi olarak çalışıyor. William Afton'ın Springtrap olarak dönüşü için mükemmel yolu hazırladılar. Üçüncü film efsanevi olacak. Ve bugünün sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiysen bir beğeni bırakman bana çok yardımcı olur. Bu efsanevi olurdu. Ayrıca abone olmayı unutma. Çünkü en sevdiğim filmler ve diziler hakkında daha fazla video yükleyeceğim. Beni dinlediğin için teşekkür ederim. Benim adım Charlie ve gelecekte görüşmek üzere.